جماعه Ekim, i̇yi, iyi, iyi. Iyi çalışıyor. Sağ olsun. E. Hakikaten İlcizor vatandaşı da gerçekten çok teşekkür ediyoruz. Arkadaşlar sadece liderlik yapıyorlar. Ee, öncülük ediyorlar ama esas işi sizler yapıyorsunuz ya. Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim. Sayınız efendim. Her birinize. Şu ileride efendim ileride. ileride. i̇leride. Daha mı ileride? Şurada mı? Evet şurada. Anladım. Hoş geldiniz. Geçmiş olsun. Teşekkür ederim. Geçmiş olsun. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz geçmiş olsun eyvallah. İran'dan geliyor. Bu sana çocuğu var. 3 tane, 2 tane çocukları var. Biri de 3 tane çocuğu var. Allah Allah yardımcısı olsun. Allah sabır versin onlara. Cuma günü 4 ee, 4 İranlı vatandaş eee çığ altında kalmış maalesef. Bizim haberimiz pazartesi günü oldu. Pazartesi günü haber almamızla birlikte hemen afet ekipleri hemen buraya geldi. Salı günü e, tipi vardı. Maalesef çalışma koşulları çok ağırdı. O yüzden hem çığ tehlikesi e, vardı. Dolayısıyla köylüleri çekmek zorunda kaldık. Hem köylümüzü hem e, afet ekibimizi. Ama çarşamba günü sabahtan itibaren de yine de, e, çalışmalar kaldığı yerden devam etti. <laughs> Ee, Sağolsun köylüler müthiş bir dayanışma örneği gösteriyorlar. Çok yardımcı oluyorlar. Ee, sadece afet ekiplerinde de işte yönlendirme, liderlik gibi vazifeler kalıyor sadece. Ee, köylünün desteği müthiş. Aşağıda iki kepçemiz, iki laderimiz yani ekskavatörümüz ee, yukarı aşağıdan başlamak suretiyle bu tarafa doğru, yukarıya doğru geliyorlar. Alan tabi çok geniş yani bir buçuk kilometre kareyi buluyor. O yüzden tabii çalışma da biraz samanlıkta iğne aramaya benziyor ama yine de inşallah ümidimizi koruyoruz. İnşallah buluruz diyoruz. Yani ben arkadaşlara gerçekten çok teşekkür ediyorum köylümüze. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. İranlı vatandaşlara da buradan başsağlığı diliyorum. Tabi Allah'tan ümit kesilmez, belli de olmaz. sonuçta canı alan veren de o. Allah'tan ümit kesilmez ama olur da can kaybıyla karşılaşırsak şimdiden baş sağlığı diliyorum. Sayın Mukavvamıza, Sayın Emniyet Müdürümüze, Sayın Valimize saygılarımızla Eyvallah. teşekkür ediyoruz. Eyvallah. Allah razı olsun. Büyüklerimize bu yakışıyor zaten. Eyvallah, Sağ olun. Sizler sağ olun. Sizler sağ olun. Sağ olun. Eksik Gerçekten olmayın. Yardımınız için. Çok gösteriyorsunuz. Çok sağ olun. Yardımınız için teşekkür ediyoruz. Zaten Vali beyle bildirdiniz. Tamam. Emniyet müdürümüz buraya gelmiş. Sağ olun. Sayın say geliyoruz. valimizin de haberleri var. Sağ olasın. O da başsağlığı dileklerini iletiyoruz. Eksik geçiyorum. olmayın. また上にのっけ。